yirmi altı Eylül günü e, abimin nişanı için, nişan kına organizasyonu için Erzurum'a doğru yola çıktım Ankara'dan. E, yolculuğumun ortasındayken Yozgat-Sivas arasında e, bir kaza meydana geldi. Aracım, aracımla sağ şeritten giderken e, sağ şerit, yolun sağındaki e, çakıllara girdiğim için aracın kontrolünü kaybettim ve yoldan çıktım. E, yolun sağındaki toprak yola geçtim. Oradan aracı takla atmaması için tekrar yola çıktım. Yola çıktıktan sonra aracın kontrolünü tamamen kaybettim ve yolun karşı şeridine geçtim. E, karşı şeride geçtikten sonra da e, bölünmüş yolun yanındaki şarampole girdim. Aracım şarampoldeyken kaza yaptığım zaman e, gözümü açtım. Zaten hava yastığını gördüm e, şişmiş bir şekilde. Kendi hava yastığım inmişti. Karşıda yanındaki e, şiş bir şekilde duruyordu. E, gözümü açtım ve nefesimi verdiğimi hatırlıyorum kaza sonrası. Aracın içine baktım, telefonumu aradım, gözlüğümü aradım, eşyalara baktım. Arka taraftaki ceketlerim, eşyalarım, çantalarım öne, e, gözlüğüm ve telefonum gibi önde kullandığım şeylerim ise, eşyalarım ise arkaya gelmişti. E, aracın içi bir savaş alanı gibiydi, tam bir kaostu. E, emniyet kemerim sıkışmamıştı. Emniyet kemerimi çıkardım. Araçtan bir şekilde kendimi dışarı attım. Adımı, hangi adım attığımı, nasıl attığımı cidden hatırlamıyorum. E, aracıdan çıktıktan sonra aracıma baktım. Ellerimi, <laughs> iki elimi kafamın arasına şu şekilde koydum. Aman Allah'ım ne oldu şeklinde bir tepkim oldu. Bu tepkiden sonra birkaç derin nefes alıp verdim. Vücudumu kontrol ettim. Bende bir sıkıntı yoktu. Aracımda bir savaş alanıydı. Kullanılmaz bir haldeydi. Daha sonra aracımla alakalı acentemi aradım.
Telefonum çaldı. E, telefon diğer ucunda Ersin Bey kaza geçirmişti. E, arabası şarampole yuvarlanmıştı. Kendisi panik haldeydi. Kendisine önce sağlığının yerinde olup olmadığını sordum. İyi olduğunu, hemen polis çağırıp tutanak tutulması gerektiğini, alkol raporu tutulması gerektiğini belirttik. Polisler e, tutanak tuttuktan sonra ana sigorta olarak çekici yönlendirdik. Aracı şehir dışından Ankara'ya kadar getirdik. Yetkili servisimizde, anlaşmalı servisimizde arabamızı teslim ettik. E, ana sigorta olarak çok kısa bir süre içerisinde, yani bu üç gün gibi sürede aracın pert işlemleri tamamlandı. Arabasının piyasa rayiç değeri üzerinden hiçbir zarar olmayacak şekilde üç gün içerisinde hesabına yatırdık. Sigortalımızın bu konuda mutlu ve mesut olması bizi çok e, onur etmiştir. Bundan dolayı da bütün sigortalarımıza ana sigortamızdan güvenle poliçe kestirebileceğini belirterek yolumuza devam ediyoruz.
Çok güvenilir bir sigortacılık e, örneği gördüm Ana Sigorta'dan.
E, beni maddi konularda hiçbir şekilde boğmadılar. Hatta çok memnun da ettiler. E, vermiş oldukları araç üst segment bir araçtı. Hayatımda ilk defa bir Mini Cooper kullanmış <laughs> oldum. Hatta e, aracım iki hafta uzattıkları için teminat verildikten sonra bir üç dört gün daha ekstradan kullanma fırsatım da oldu. Bu konuda da cidden çok teşekkür ederim Ana Sigorta'ya.